Baba şu anda videoda çekiyor. Seni çekiyor. Çevir bakalım bir de bizim güzel görsünler. Baba ters çevir. Heh, o şekilde tutuyorsun. Selam arkadaşlar. Şimdi kiraz buduyoruz. Şuralardan kuruduğu için burası böyle kurumuş. O yüzden şuradan alacağız. Bakın burada da dal var. Bu böyle uzayacak. Buralardan toplayabileceğiz. İş bu kadar. Şu uçları aldık. Buradan aldık. Diğerlerini uçlarını aldık. Şu da Hüseyin amcam. Hüseyin Bey amca.
Efendim canım.
Konuşsana.
Vallahi bilmediğimiz bir işi yapıyoruz ama bakalım hayırlısıyla dayak mı yiyeceğiz?
Allah kabul etsin ya.
<laughs> Mükafat mı alacağız? Allah kabul etsin.
Önemli olan niyet.
Değil mi? Biz de niyet ettik, çıktık ağacın üzerine.
İsmet Bey.
Hüseyin'i göremiyorum ben. Baksana.
İsmet Bey nasılsınız? Rahat mısınız?
Fena değil işte. Ayağım ağrıyor biraz ama idare ediyor.
Bir de yaş otunun içine yaptım. Islanacaksın hep. Çıktı hadi sen yap biraz daha hadi. Yatıp durma.
Yoruldum sabahtan beri gübre attım.
Harika harika.
Oluyor mu?
Oo, hem de ne olsun.
Oğlum makası al, o uçları hep tıraşla ya.
Ver makası.
Dur. Patron buyur.
Eyvallah şekerim.
Bak o çatallar var ya, o çatalların oralardan ha. Ha.
Şimdi yukarıları kesmezsek çok yukarı gidiyor. Aşağıdan toplanmıyor. Kiraz böyle yumuşak meyve olduğu için yukarıdan alacağım derken aşağıdakilere zarar veriyorsun. En iyisi yukarıların alınması, aşağıdan rahat rahat toplanması. Değil mi Hüseyin Bey?
Evet. Evet, harika düşünüyorsun. Bu konuda haklısın.
Eyvallah.
Her sene anamız ağlıyordu yukarıdan toplayacağız diye. Bu sene de babamız ağlıyor, kirazları <laughs> kesiyoruz diye.
Aynen öyle.
<laughs> Bu sene tam tersini yaptık.
Anamızı alacağımıza babamızı mı alasın diyorsun?
Evet.
<laughs>
Anamız ağlayacağına babamız ağlasın. Biz ağlamayalım da.
Bu da ceviz fidanları. Şimdi bu kirazların muadili dolduğu için, ömrü dolduğu için yavaş yavaş diplerine ceviz dikiyoruz. Kiraz biter bitmez ceviz başlayacak.
Arkaları da alayım değil mi abi şu?
Bahçenin kenarından da dere akıyor arkadaşlar.
Alma oraları alttan merdivenle al.
Ceviz fidanı. Şurada hemen bahçemizin altında bir tane oluk var. Ufak bir gölet var. 1 metre derinliğinde falan. Aşağıdan köyün hayvanları buradan su içtiği için biraz böyle çamurlu ama güzel bir yer. Bilmiyorum kamera alıyor mu ama karşıki dağların üzeri komple beyaz sisle kapalı. Orası o dağların arkasında Geyve, şu köşesinde Geyve, şu tarafa doğru Pamukova diye gidiyor. İleriye doğru gidince İznik yolu, Osmaneli yolu o şekil gidiyor. Eskişehir yolu gidiyor oradan. Şu taraflarda da İstanbul kalıyor arka taraflarda. Burası da Bilecik. Bilecik'in Gölpazarı ilçesinin Taşçıahiler Köyü.
He.
Şerafettin Ünsal'ın kiraz bahçesi. Bu oğlu İsmet Ünsal, büyük oğlu.
Yumurta koyuyor.
Bu da ortancı oğlu Hüseyin.
Ha.
Olur.
Ben de Samet. İsmet'in oğlu.
Böyle ta oradan teller öyle çeviriyorum böyle.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı? Yeter mi bu?
Yeter yeter.